Meşrutiyet Mahallesi'ndeyiz. Meşrutiyet Mahallesi gözünüzün önüne gelmesi için şöyle tarifleyeyim. Halaskargazi Caddesi ile Vali Konağı Caddesi'nin arasında kalan mahalle Meşrutiyet Mahallesi. Burası kadim İstanbul mahallelerinden birisi esasında. Genelde Siirt ve Arnavut kökenli komşularımız 100 yıla yakındır burada yaşıyorlar. Burası hakikaten o İstanbul filmlerindeki o mahalle dediğimiz duyguyu yaşayan bir mahalleydi. Ve bugün yaklaşık son 30-40 yıldır bir çöküntü alanına dönüşmesinin seyrini izliyoruz. Bir mahallenin bir çöküntü alanına nasıl dönüştüğünü görüyoruz. Kaldırımların halini göreceğiz. Dükkanların nasıl, işletmelerin, dükkanların nasıl meskenleri dışladığını ve bütün binaların artık ikinci, üçüncü, dördüncü katlarının işletme olduğunu görüyoruz. Bu dönüşüm yaklaşık 80'lerin ortasında olmaya başladı. Burada genelde iki katlı, üç katlı evler, ahşap cumbalı binalar olur. Ve gerçekten hikayesi olan insanların yaşadığı bir mahalleydi. Bu insanlar evlerin, binaların yalnızca son katlarında, kıyıda köşede kalmış apartmanların 3. 4. katlarında yaşar oldular. Bu mahallenin bir tane deprem toplanma alanı yok. Bu mahallenin bir tane parkı yok. 2-3 tane ağacının olduğu bir yeşil alan yok. Bu mahallenin bir kreşi de yok. En yakın kreş 19 Mayıs mahallesinde, kapasitesi oldukça sınırlı bir kreş. Bu mahallenin bir mahalle evi de yok. Vardı, bir ara açıldı. Buradaki mahalledeki özverili insanların çabalarıyla ön ayak olundu. Fakat o da kapandı. Bu mahallenin o kadar büyük hafızası var. İçi o kadar dolu ki, ama bu içi doluluğu bir arada paylaşabileceği bir kamusal alanı da yok. Ve yaşam alanı gittikçe biten bir mahalleden bahsediyoruz. Peki bir mahallenin yaşam alanı bittiyse ne ifade eder? Gerçekten burada mutlu insanların yeriyken gittikçe mutsuz olan ve şehriyle, mahallesiyle beraber yaşamanın duygusunun gittikçe uzaklaştığı bir yaşam alanı olmaya doğru gitti yıllardır. Burası Şekerci Ahmet abinin, gazete satıcısı Şekerci Ahmet abinin mahallesi.
Şeker alacağız dediniz ya. Bu taraftan geçin, oradan gider mi adam? Alsana oğlum.
Gün falan yazıyor mu?
Oo, yemem diyor ya. Ulan şeker yenmez mi dedenin şekeri be?
Burası Üç Kahveler. Burası acayip bir meydandı. Kömürcülerin, oduncuların, pazarcıların olduğu canlı bir meydan. Şimdi biraz böyle Feriköy'ün havaları gözünüzün önüne gelsin. Bu enerji burada çok yoğunlaşırdı. Burası Bakkal Yaşar'ın mahallesi. Yaşar Bakkal derdik. Benim çocukluğumun en nadide, ilginç oyuncaklarının, uçurtmalarının, torpillerinin satıldığı, her yerde satılmaz. Yaşar Bakkal'da satılırdı ve biz bayramlarda biraz para biriktirip Yaşar Bakkal'a gelirdik. Burası Yaşar Bakkal'ın mahallesi. Burası Sütçü Ekrem abinin mahallesi. Bu Şişli'ye yıllardır Uskumruköy'den, Karadeniz'in, hakiki Karadeniz, İstanbul'un Karadeniz köylerinden getirdiği manda ve inek sütünü satan Ekrem abinin mahallesi.
Çocukları var, şoför moför.
Nerede dururdu abi?
Savaş Sokak'ta duruyor.
Savaş Sokak'ta. Kaç yılları tahmini?
Çok eski ya.
60'lar olur mu?
70'lerden önce yani net olarak bilemeyeceğim.
70'ler. Bu mahallenin bir ruhu var. Güzel insanları var ama bu güzel insanların ortak yaşayacağı kamusal alanlar yok. Ve bu insanlar ya bu kentten ya bu mahalleden oldukça uzaklaşıyorlar, sürülüyorlar. Biz bunu istemiyoruz. Biz bu mahallenin bir arada olabileceği, küçük küçük kamusal alanların yaratılabileceğini düşünüyoruz. Bu mahallenin daha planlı olabileceğini düşünüyoruz. Bu plansızlık var olan işletmelerin de bir saatten sonra artık iş yapamaması anlamına geldi. Yani işletmelerin bu kadar meskenleri dışlamasına sebep olunması, bu kadar plansız olarak 80'den bu yana bu kadar plansız olarak gelişmesi en nihayetinde ekmek kazanan işletmeyi de ekmek kazanmaz hale getirdi. Bir tür kendi sonunu hazırladı. Onun için planlı bir kent ısrarımız hepimizin ortak çıkarları için, ekmek için, yaşamak için, nefes almak için, ortak beraber yaşam alanlarımızın olması için bir kentin planlanması gerekiyor. Burası Teşvikiye'nin hemen sırtı, Nişantaşı'nın namı diğer arka bahçesi Meşrutiyet Mahallesi.